Sevgili dostlarım, bugün sizleri Üsküdar'dan selamlıyorum. Üsküdar'dan yola çıkacağız ve Kuzguncuk'a gideceğiz. Sizlerle keyifli bir Kuzguncuk gezisi yapacağız. Bildiğiniz gibi Kuzguncuk Üsküdar'a bağlı ve çok yakın. Üsküdar merkeze geldiğinizde sizi böyle muhteşem bir İstanbul manzarası karşılayacak. Biz Beşiktaş'tan motora bindik. Motora bindik ve bu motor bizi Üsküdar İskele'ye getirdi. Karşımızda Mihrimah Sultan Camii, hemen önündeki otobüslere binerek Kuzguncuk'a devam edeceğiz. Oradan bineceğiniz otobüsler sizi ta Beykoz'a kadar götürür sevgili dostlarım. Sevgili dostlar, Kuzguncuk'tayız. Üsküdar'dan çok kısa bir yolculukla, isterseniz otobüsle, isterseniz dolmuşla işte Boğaziçi'nin bu en kıymetli köyüne ulaşmanız mümkün. Kuzguncuk bizi bütün güzelliğiyle karşılıyor. Cıvıl cıvıl İcadiye Caddesi Kuzguncuk'un da merkezidir. Ta sizi yukarıya doğru, Nakkaştepe'ye doğru bağlar bu güzel cadde. İşte Kuzguncuk bizi karşılıyor. Bakalım bugün Kuzguncuk'ta nereleri gezeceğiz? Hemen karşımızda ekmek teknesi. Ekmek teknesi size tanıdık gelmiştir sevgili dostlar. Kuzguncuk birbirinden güzel dizilere mekan olmuş adeta bir film platosu güzelliğinde bir semt. İşte Ekmek Teknesi, o meşhur dizinin de çekildiği alan burası. Bugün bir restoran olarak hizmet veriyor. Ve hemen yanındaki sokağa giriyorum sevgili dostlar. Bizi Perihan ablanın o güzel hatıralarına doğru götürecek. Perihan abla dizisini izler miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Bu klasik cümleyi söylüyorum. Çünkü sizin yorumlarda yaptıklarınız, paylaştıklarınız bizler için hep çok kıymetli oluyor. Hep de güzel bir yol haritası oluyor sevgili dostlar. İşte bu sokak, bu güzel cadde bizi o güzel hatıralara götürüyor. Ne varsa bizim gençliğimizin olduğu yıllarda vardı. İşte belki de Kuzguncuk'u bu yüzden çok seviyoruz. Düşünürsek, değerlendirirsek aslında insanlar artık yaşam alanı olarak kapalı mekanları, plazaları, büyük büyük binalar içindeki evleri, A V M'lerin yanındaki yerleri, kapısında güvenlik olan siteleri tercih ediyor. Ama gezmek istediğinde her nedense Kuzguncuk gibi semtlere geliyor. E bu demektir ki ne kadar da olsak aslımızdan kopamıyoruz. Geçmişi, bu güzel evleri, komşuluğu, dostluğu hep çok özlüyoruz sevgili dostlarım.
İşte burası Perihan Abla Sokağı. Kuzguncuk'un en simge sokaklarından biri. Perihan Abla'nın evi de aslında hemen karşımızdaki bu binalardadır. Sıralı sıralı bu güzel yerler bize o e, Perihan ablayla sevdiceğinin güzel hatıralarını, o mahalle dostluklarını anımsatır ama e, binanın girişi, artık karşısındaki evler, birçok şey değişmiş. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Elbette Kuzguncuk da eskisi gibi değil. E, iki bin yirmi üç senesindeyiz. Bundan on yıl önce, on beş yıl önce e, Kuzguncuk'a geldiğimizde bambaşka bir havayla karşılaşırdık. Bugün artık o havadan çok da uzak olunsa yine de Kuzguncuk, Kuzguncuk sevgili dostlarım. Gezmeye devam ediyoruz. Kuzguncuk Boğaziçi'nin köyü dedik sevgili dostlar. Gerçekten bir köy aslında. Hatta çok yıllar önce Kuzguncuk'ta İstanbul kartım bitmişti. İçi, e, içine para yüklemek gerekiyordu. Bir tane yer bulamadım ki İstanbul kart yükletebileyim. Öyle bir yerde. Son yıllarda artık burada e, bir marketler de açıldı. Bu zincir marketler de açıldı. Daha değişti. Ama yine de bu eski cumbalı evleriyle, rengarenk sokaklarıyla dikkat çekiyor. Karşımızdaki binada e, Nail Kitabevi, e, bugün bir kafe aynı zamanda. Fakat e, Perihan Abla dizisinde berberin dükkanıydı. Belki hatırlarsınız. Şimdi gelin içeriye doğru bir gezi yapalım. İçeriye girelim bakalım sevgili dostlar. Buraya yolunuz düştüğünde e, hem bir kahve içebilir hem de kitap alışverişi yapıp e, güzel kitaplar okuyup vakit geçirebilirsiniz. Sizlerle daha önce de gelmiştim ama bir de böyle detaylı gezelim istiyorum.
Sevgili dostlar, Nail Kitabevi'nde bir pencere kenarında bakın eski tarz, çok güzel açılmış bir pencere. Boylu boyunca Kuzguncuk, çınar ağaçları, caddenin koşturmacası ve bu kalabalıklar içinde de bir küçük an çalıyoruz.
Güzel bir şey yapmaya çalışmış ama
Rengarenk. Evet, Kuzguncuk rengarenk sevgili dostlar. Bazen susmak ve bu güzel semtin kendi sesini dinlemek gerekir. Ama Kuzguncuk evlerini görünce de e, konuşmadan edemiyor insan. on yedinci yüzyıl kaynaklarına göre Kuzguncuk bir Musevi köyü sevgili dostlarım. Daha sonra Rumlar, Ermeniler ve Müslümanlar da burada kendine yaşam alanı bulmuş. Zaten bir kültür mozaiği bu güzel semt. Caminin ve kilisenin yan yana kucak kucağa olduğu bir yerdir. Zaten gezerken de bunu çok net görürsünüz. Kuzguncuk o günden bu yana hoşgörünün, birbirine saygı duymanın en güzel örneklerinden biri olmuş. Kuzguncuk evleri. Kuzguncuk evleri gerçekten dikkat çekiyor. Ee, birçoğu doğayla uyumlu olmak açısından e, daha ılık renklere, yani doğaya uyumlu renklere boyanmış. E, cıvıl cıvıl, özellikle bu evlerin e, sokağa bakan, güne bakan yüzleri hep rengarenk boyalı oluyor, cumbaları boyalı oluyor. E, neden sokağa bakan yanları boyalı diyoruz? Bir de bu evlerin arka bahçeleri var çünkü. Hepsinde birer arka bahçe var. Arka bahçelerine gidip gördüğünüzde ise evlerin daha düz, e, normal birer e, apartman görünümünde olduğunu fark edeceksiniz. Ama ön yüzleri birbirinden güzel, rengarenk bir şekilde dikkatimizi çekiyor. Kuzguncuk gezmekle bitirilecek bir yer değil. Her geldiğinizde ayrı bir yer keşfediyorsunuz. Bu arada Kuzguncuk'la ilgili e, yazımı okumak isteyenleri turrehberin nokta com web sitemizdeki e, sanki bizim eski mahalle Kuzguncuk yazımı okumaya davet ediyorum sevgili dostlarım. Ve elbette YouTube kanalımızda da videolar var. Ama bütün videolar eski. Her video her gün güncellense yeridir sevgili dostlarım. İstanbul gerçekten her an bir sürprizle karşılıyor sizi. Her gün bir şey eskiyor, her gün bir şeyi yeniden yeniden görüntülemek gerekiyor.
Yeni Gün Sokağı'ndan devam ediyoruz. Sevgili dostlarımız, Bostan Sokağı'ndayız. Bostan Sokağı'nda haftanın çarşamba günleri bir pazar kuruluyor. Bu da Kuzguncuk'a gelecek dostlar için bir tavsiye olabilir. Bambular ne de güzel görünüyor ve Bostan Sokağı'ndan ilerlediğimizde de adıyla müsemma karşımıza Kuzguncuk Bostanı çıkıyor. Diğer adıyla İlya'nın Bostanı. İşte bu bostan İstanbul'un bir geçmişi gibi, bir eskisinin hatıra defteri gibi. Etrafa da şöyle bir bakalım. Güzel bir kilise. Bu bölgenin en renkli evlerinden biri ve Kuzguncuk Bostanı karşımızda boylu boyunca. Kuzguncuk Bostanı İstanbul'un artık son kalan bostanlarından biri. Sevgili dostlarım, gerçekten e, bir dönem İstanbul'un bugün e, çok revaçta birçok yerinin böyle bostan olduğunu düşününce insan hayrete düşüyor. Şehrin orta yerinde e, yemyeşil bir vaha burası. Bir anda girdiniz, harika bir yerdesiniz ve özellikle bakın şu yolun devamı bostanların içinde e, şu arkadaki renkli evlerle çok güzel fotoğraf çektirebilirsiniz. Kışın tabii burası ekili olmadığında açık bir arazi oluyor ve şu renkli evler de çok güzel görülüyor uygun bir ışıkta. Bakın buralarda çim amfi varmış, yukarıya spor alanları varmış, gösterilmiş. Bu ara yoldan yukarıya doğru Kuzguncuk'un yeşilliklerine doğru yürümüşlüğüm de vardır. Çok güzel. Bu arada bu gezide bana arkadaşım Tülay eşlik ediyor. Bana gösteriyor bir yandan. Neyi gösterdin Tülay'cığım?
Spor alanları yapmışlar.
Çok güzel.
Sanırım tam göremedim ben de.
Çim amfi var hemen karşımızda. Ve burada da Kuzguncuk evlerinin az önce bahsettiğim renkli olmayan kısımlarını görüyoruz. Aslında bir çeşit arka bahçelerini de görme fırsatımız oluyor. Ee, tarla işlerinden <laughs> anlar mısınız bilmiyorum. Bakın boylu boyunca domatesler. Aa, patlıcanlara bakın. İnanılmaz. Gerçekten çok güzel. Al al domatesler. Burada da yer kiralanıyor. İnsanlar yerlerini kiralayıp ekimlerini yapıp mahsullerini alıyorlar. Hem de şehrin o gürültülü havasından bir nebze olsun uzaklaşıyorlar. Aslında şu anda bulunduğumuz yerde İstanbul'un bir küçük prototipi diyebilirim. Çünkü işte İstanbul buymuş. Yeşillikler içinde evler, bahçeler, bugünkü o büyük plazalar yok sevgili dostlarım, o zamanlar yok.
Çiçekler, incirler sevgili dostlar, işte Kuzguncuk'ta artık tepelere tırmanıyoruz. İcadiye Caddesi'nden Behlül Sokağı'na doğru girdik. Şu karşımızda Yanık Mektep var. Yokuşları tırmandıkça da karşımıza birbirinden güzel evler çıkıyor. İşte bu karşımızda bir ev mesela, numara üç yüz dokuz dizisinin çekildiği alan. Platform burasıydı. O evde karşıdaki evdi sevgili dostlar. Gerçekten Kuzguncuk'ta yokuşları tırmanırsanız size çok güzel manzaralar sürpriz yapacak. Benden söylemesi. İşte yokuşları tırmanmanın ödülleri kendini göstermeye başladı. Kuzguncuk sırtlarında bakın köprünün hemen üst tarafı bize göz kırpıyor ve benim çok sevdiğim bir ağaç, mimoza ağacı mevsiminde sapsarı olur sevgili dostlar ve bu güzel eski ahşap evi boylu boyunca süsler. Biraz daha yokuş çıkarak muhteşem bir manzara seyredeceğiz. Biliyorum yokuşlar yorucu ama gördüğünüz manzaralara değecek. Martılar, İstanbul, İstanbul'u sevmezse gönül, aşkı ne anlar? Kuzguncuk'tan oturduk, Boğaz'ı seyrediyoruz. Boğaziçi şiir gibi sevgili dostlarım. İşte bu evler, cumbalar, yemyeşil alanlar. Bu merdivenleri tırmandığınızda Boğaziçi en güzel manzarasıyla sizleri selamlayacak. Siz de kucaklayın. İşte Kuzguncuk'un en güzel simgesi. Bir cami ve bir kilise yan yana. Kuzguncuk'un isim hikayesi de kimine göre Kuzgun Baba'dan gelir sevgili dostlar. Burada bir Kuzgun Baba yaşarmış. İsim rivayetlerinin çeşitli öyküleri vardır. Hangisi gerçektir elbette bilinmez. Gerçek olan şey yaşayan İstanbul. İşte Kuzguncuk'ta hala yaşayan İstanbul'un en güzel örneklerinden. Bakın burası Çekirdek Sokağı. Ne kadar güzel binalar ve meraklısı hemen anlayacaktır bu güzel mimozayı. Bu güzel mimoza mevsiminde sapsarı. Her gördüğümüzde aynı şeyi söylüyoruz. Çok keyifli olur. Mimoza çiçeğinin o sarı büyüsünden hoşlanıyorsanız, o sarı güzelliği seviyorsanız işte Mimoza mevsiminde Kuzguncuk'ta bir geziye armağan edin kendinize sevgili dostlar. Ya da gelin böyle eski sokaklar arasından, o Kuzguncuk'un günümüz kalabalığından uzaklaşarak böyle bir merdivenden yukarıya çıkın. Lahana bahçelerinin yanındaki merdivenlerden Kuzguncuk'un uçsuz bucaksız güzelliğine doğru kucak açın. Bahçesaray sokağından devam ediyoruz. Buradaki evlerin bahçelerinde mimozaların yanı sıra zeytin ağaçları da dikkat çekiyor. Kuzguncuk tarihi güzel evlerinin hoş renklerinin yanı sıra bitkileriyle, çiçekleriyle, ağaçlarıyla da sizi kucaklayacak. Kuzguncuk deyince Perihan abla dedik, ekmek teknesi dedik, numara üç yüz dokuz dizisi dedik. Bir de yine Perran Kutman'ın rol aldığı güzel dizi Hayat Bilgisi de Kuzguncuk'taki Kuzguncuk İlkokulu'nda çekilmiştir sevgili dostlar. Kuzguncuk İlkokulu da hemen parka giden, sahildeki parka doğru uzanan bölgede tepede kalır. Yine kısa bir yokuş çıkarak Kuzguncuk İlkokulu'nu da gezip görme şansı yakalarsınız. Günün ışıkları her saat ayrı. Sabah ayrı, öğlen ayrı, gün akşama dönerken ayrı. Kuzguncuk'taki bu güzel çınarların ardındaki evler vakit ikindiye dayanınca başka bir güzel sevgili dostlar. İstanbul güneşte pırıl pırıl çok güzel ama hafif bulutlandı mı, biraz da rüzgar esti mi tadından yenmez bir güzelliğe ulaşıyor, değil mi? İşte rengarenk sokaklarda bir Kuzguncuk gezisi.
Kuzguncuk'a gelip de Boğaz'ı seyretmemek olur mu sevgili dostlar? Pırıl pırıl bugün bizim şansımıza. Deniz oldukça temiz ve Boğaziçi köprü boylu boyunca karşımızda. Kuzguncuk'un minicik bir yeri var iskeleye gelmeden. Bakın iskele karşıda, İsmet Baba Restoran demiş, karşıda da cıvıl cıvıl bir yer. İnsanlar çaylarını, kahvelerini içiyorlar. İşte Kuzguncuk İcadiye Caddesi de karşıda. Yolunuz düşerse buradan bir boğazı seyredin. Belki bizi de hatırlarsınız. Turrehberinle birlikte geziyor gibi hissedin sevgili dostlar. Boğaziçi. Martı'nın kanadında İstanbul. Üsküdar'dan sizi Kuzguncuk'a, Beylerbeyi'ne bağlayan yol işte burası. Ve Kuzguncuk iskelesi de hemen karşımızda. Her iskeleye geldiğimizde şöyle bir göz atıyoruz. Bakalım nerelerde, hangi saatlerde nereye ulaşım var diye bir göz gezdiriyoruz. Ama bu iskelenin kullanılır gibi bir yanı yok sanki sevgili dostlar. Ama Kuzguncuk iskelesi de kendi içinde çok güzel bir yapı. Arnavut kaldırımlı yollar çıkılır. Çok da güzel çıkılır ama <laughs> insanı çok yorar. Yıllar önce bu yolda yağmurlu bir günde gezerken kaplumbağa görmüştüm. İşte o kadar güzel sürprizlerle dolu sevgili dostlarım. Arnavut kaldırımlı yollarıyla hala kendi içinde bir şeyleri muhafaza etmeye çalışan bir şehirdir İstanbul. Kuzguncuk da bu muhafaza etme gayretinin en güzel semtlerinden biridir. Umuyoruz direnebilir. Umuyoruz bu güzel manzaralarda kendini koruyabilir. Hepinizi İstanbul'dan, güzel semt Kuzguncuk'tan sevgiyle selamlıyoruz. Güzel keşifler, mutlu yarınlar diliyoruz.